Evet. Gelelim kova burçlarına. yirmi beş otuz bir Aralık haftasında beni takip eden kova ve yükselen kova burçları takipçilerime niyet alıyorum. Bakalım kovalar bu hafta iş hayatları ve aşk hayatlarında neler yaşayacaklar arkadaşlar. Bakalım kovalar bu hafta aşk hayatlarında ve iş hayatlarında neler yaşayacaklar. Evet, ufak bir adım gelebilir. Eğer bir ilişkinizde bir haber bekliyorsanız bunu alacaksınız. Ya da önce size bir yoklama çekecek. İş hayatıyla alakalı da olabilir tabii ki. Şöyle bir bakalım, anlayacağız. Kovaların bu hafta iş hayatı ne yönde ilerleyecek? Kovalar neler yaşayacak bu hafta iş hayatıyla alakalı? Bir kere e, hareketli bir döneme gireceksiniz sevgili kovalar. E, ciddi anlamda burada bir adaletsizlik görüyorum, bir haksızlık görüyorum. Hakkınızın yenmesi olabilir. İş yerinde arkanızdan birileri sizin e, iş çeviriyor olabilir. Ama burada iş hayatınızla alakalı neyi düşünüyorsanız adalet kartıyla beraber adaletin yerini bulacağını ben size söyleyebilirim. İş hayatınız dengeye girecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hatta hafta ortalarında bir hareketlilik başlayacak. Ama şuna dikkat edin. Belki de sizi kandırmak isteyen birileri olacak. Buna da çok dikkat edin derim ben. Peki kovaların aşk hayatları ne yöne ilerleyecek arkadaşlar? Bir bakalım. Bir ooo olmadı. Olmadı, olmadı. Kovalar aslında aşk hayatınızda ciddi anlamda burada keyifle başlayacaksınız ama ani bir bitiş yaşayabilirsiniz ya da karşı taraf böyle bir şey eğer kararsızsa, size soğuksa böyle bir şey bir anda bir bitiş yaşayabilirsiniz. Umarım yaşamazsınız. Ya siz bitireceksiniz ya karşı taraf böyle bir anda pat diye bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Umarım olmaz. Umarım olmaz. Yani bakalım. Kovalar. Kovaları da bilirsiniz, böyle mantıklıdır ve bir anda böyle bir şeyleri kestirir atar. Bayılır böyle şeylere, aksiyonlara. Bir bakalım kovalara e, ne, ne gelecek mesaj? Çok merak ettim gerçekten. Kova burçlarına bu haftaki mesajı nedir? Hmm, evet bakın.
Ve sonunda çıkmaz sokak. Seçtiğin yol seni bütünlüğünden uzaklaştırıyor. Evet, bakın belki bazı kovalar e, bu yaşadığı ilişkinin kendisini aşağı çektiğini düşünüyor olabilir arkadaşlar. O yüzden belki de pat diye bitireceksiniz. Çünkü kovalar özgürlüğüne düşkündür e, ve e, bütünlüğünden uzaklaştığında korkar. E, ne kadar sevse de bitirmekten de e, şey yapmaz yani. E, sıkıntı yaşamaz. Evet, hayırlısı olsun hakkınızda. Ee, eğer zaten bir ilişki sizi aşağı çekiyorsa, bunu tek kovalar için demiyorum. Ee, hepimiz için söylüyorum. Bence zaten bırakın. Yani bırakın, hiç uğraşmayın arkadaşlar. Evet, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, bugün dokuz buçukta bizim çekilişimiz var. üç büyülü, üç kehanet, bir tane de ritüel çekilişimiz olacak. İnanın çok heyecanlıyım. Bakalım kimlere çıkacak. Heyecanla bekliyorum. İnşallah canlı yayınımızda hala sizlerin de bir şansı var. Lütfen etiket yapmayı unutmayın. Instagram sayfamızda zaten şartlarımızın hepsi mevcut. Bakalım iki bin yirmi dört yılına girerken hangi benim tatlış e, takipçilerime çıkacak. İnanın çok heyecanlıyım. Hepinizi de bugün yirmi bir otuzda canlı yayınımıza bekliyorum arkadaşlar. Keyifli haftanız olsun. Hoşça kalın.